Evet, Ökkeş Tataroğlu burada mı? Oğlum, buradayım desene.
Bıvdah.
Ne?
Bıvdah.
Bıvdah değil oğlum, buradayım diyeceksin.
Bıvdahım aminim.
Buradayım.
Bıvdahım.
Oğlum salatalık mısın sen, doğru söyle.
Bıvdah işte.
Pastel boyayı kulağına saplatma bana ha.
Bıvdah.
Bir daha söyle.
Ya sabır, söyleyemiyorum işte aminim. Bak babamı çağırırsam kafanda bira şişesi kırar ha.
Düzgün söyle bırakacağım, hadi buradayım de.
Bıvdahım işte, kahpenin fırlattığı bıvdahım. Hatice beni yok yaz, ben baklavacı olacağım.
Gel buraya, yoksa sınıfta bırakırım seni. Doğru söylersen Kerimcan'ın evine götüreceğim seni.
Oğlancıl mı oldunuz hocam?
O konuyu karıştırma, söyle bakalım. Bur.
Bur.
Da.
Da.
Yım.
Yim.
Birleştir.
Bıvdahım. Ya lanet gelsin böyle okula, ben okumaktan vazgeçtim.
Hatice Ökkeş'i yok yaz hemen.
Bu ülkeye it kopuk da lazım aminim.